Demiş.
Üstad ona demiş ki, o demiş senin eserindir, kendi imzandan olabilir. Benim imzamı atamazsın demiş. Üstad bize unutturmak istedikleri dini tabirleri de yerleştiriyor, öğretiyor. Dilimizi kurtarmaya çalışıyor. Herifler kızlara şarkı söyletmekle Türkçe bilmem ne yapıyoruz diye milleti şey diyorlar. Kandırmaya çalışıyorlar. 16-15 yaşındaki kızlara şarkı söylüyorlar. Yani bu nasıl İslamiyet ya? Neymiş efendim? Karısı örtülü, başı örtülü olanlar başını açsın demiş. Böyle fetva mı olur ya? Dünyadan başka gidecek yeri yok mu? Mevlam görelim neyler neylerse güzel eyler. Bak bir şeyde bir hadis-i şerif söylediler. Bir yere gittik. Diyor ki Mehdi'nin diyor, Mehdi'nin en büyük tehlikesi ona sadık olup olmayanlar imtihan edilecek diyor. Ona sadık olup olmayanlar imtihana girecek diyor. En büyük tehlikesi odur diyor. Şeye yazdık, telefona yazdım bunu ben. Şeyde ha, Sungur abinin oraya gitmiş, orada diyor. Ben de telefonda yazdım. Mehdi'nin en büyük imtihanı diyor, ona sadık olup olmayanlar imtihan olacak diyor. Üstad demiş mi? Bunu böyle yapın, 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 yapacak mı? Yani ben diyor Risale-i Nur'a ben kalem karıştıramam diyor ya. Üstad kendisi söylüyor. Şunuhattır bunlar diyor. Kur'an'ın dersidir diyor. Allah cümlemizi basiret sahibi etsin. İhlas sahibi etsin.
Geri çekilme yok mu? Vazgeçme mi dışlar mı? Daha?
He?
Vazgeçmediler mi abi sizin bu ikazlarınızdan sonra?
Cevap yok.
Cevap yok.
Ben de sözleri çıkaracağım.
He? Sözler
Kitap daha çıkacakmış diye duydum ama.
çıkarsınlar. Para kazanıyorlar. Ve talebelerine sadeleştirilenleri oku diyorlarmış. Ötekileri okutmuyor istemiyorlarmış. Yani bunu düşman yapmaz ya. Ben böyle bu zihniyette olacağını bilseydim ben o adamın. Konuşur muydu ya?
Başkaları araya girebilir mi abi? Belki kendine ulaşmıyordur.
Ha?
Başkaları belki araya giriyordur.
İşte başka araya giren var mutlaka.
Yani belki ona ulaşmıyor bile yani.
Yani bu bak, herkesten konuşamıyor. Herkesten görüştürmüyorlar.
O aradakiler herhalde perde oluyor belki.
Yani sizin dediklerinizi hoca duymuyor mu diyor yani Mehmet.
Mutlaka perde olan var. Ha?
Duymuyordur diyor hoca efendi.
Ha?
Sizin dediklerinizi hoca efendi duymuyordur diyor Mehmet.
Öyle, öyle.
Duymaz olur mu?
Bak duyma, internette ilan etmiş. Ben 30 senedir.
Türkiye'de en ufak sesi duyuyor, her şeyi görüyor, gözyaşlarını şey yapıyor, değerlendiriyor.
Abi Ecevit ölüyor, ilan yapıyor ya. Yani daha baş...
Efendim?
Ecevit ölüyor, Allah'tan rahmet diliyor abi. Daha başka ne olacak yani?
Ya Ecevit diyormuş, ben eğer cennet anahtarı elimde olsa Ecevit'i cennete koyarım demiş ya. Bunu daha işte Erzincan'da duydum bunu.
Abi bağışlayın, mesela sizin eski hukukunuz var. Diğer abilerin de hukuku var. Böyle irtibat geçemiyor musunuz? Bizzat görüşemiyor musunuz abi?
Yok gönderildi, hepsi yapıldı. İnternetten de neşrettik. Neşoldu.
Ama sizin Sungur abinin diğerlerinin hepsinin eski hukukunuz var diyorum yani, bağışlayın yani.
Yok.
Görüştüremediler abi.
Ya ben Abdülkadir Geylani gelse, İmam-ı Rabbani gelse bazı şeylerden vazgeçmem diyormuş. Bu kadar cesur adam ya. Bizim bir üstadımız var, Risale-i Nur'dur. Başka üstadımız yok. Risale-i Nur'a aykırı konuşanı dinlemiyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Çatlasınlar, patlasınlar. Dünyayı onlar idare edecekmiş. Etsinler bakalım. Allah doğrunun yardımcısıdır.
Belki kendini Mehdi biliyordur abi. Hani mesela sonradan gelecek hani var ya, öyle bir şey.
İşte öyle diyorlar. Kaç tane, 5-6 tane Mehdi var şimdi. Münakaşa diyorlarmış internet.
Allah Allah.
He.
Paylaşamıyorlar ha?
Ama hiçbirisi demiyor ben Mehdi'yim demiyor. Demiyor ama beni öyle diyorlar diyor.
<laughs> Ha, başkaları öyle zannediyor.
He?
Başkaları mı zannediyormuş?
Başkaları onları öyle zannediyor.
Aldık kabul ettik diyorlar onlar da tabii.
Hikaye. Ya bu kadar ahmaklık olmaz ya. Kitaplar meydanda ya. Bu kadar senedir bütün tehlikelere karşı koymuş. En tehlikeli zamanda ölümden korkmamış. 2 kere 2 4. Bu mahkemeler bu kadar tetkikat yapmış, incelemiş, suç yok demişler, temyiz dahi tasdik etmiş. Onların güvendiği temyiz dahi tasdik etmiş. Risale-i Nur'da suç yok demiş. İyi olur, bunlar Risale-i Nur'u daha ziyade okumak için bir vesile olur inşallah. Bu gibi fitneler şeytan neye yaratmış Allah? Müminin derecesini yükseltmek için.
Ezan yakın değil mi?
5-6 dakika var. Allah razı olsun abi.
Yani açtım orası şu, şu, böyle bir açtım doğru.
Teva. İhtiyaç varmış demek.
Aldığım yere okuyayım dedim. Bir hayır vardı.
Evet.
Ve burası çıktı.
Allah razı olsun.
Yani bu aynı şimdiki şeye, duruma cevap veriyor.
Evet. Ders tazeliğini muhafaza ediyor.
Elhamdülillah. Aleykümselam.
Hoş geldin ya. Ne var yok?
İyi, çok şükür.
Nereden geldin?
Abi Manisa'dayım ben 2 sene.
Öyle mi ya?
Ha, İzmir'deydim.
Ben seni İzmir zannediyordum ya.
Manisa'ya geçtim. Yok, Manisa'ya geçtim.
Manisa'ya geç.